Bazı insanlar hep ilgi odağı olmak ister. Kendilerini herkesten üstün görürler. Seni suçlu hissettirir ama asla kendileri hata yapmaz. Belki de hayatında bir narsist var. Peki, narsist birini nasıl anlarsın? Bunun için önce narsizm nedir ona bakalım. Narsizm, kişinin kendine duyduğu aşırı hayranlık ve önem verme halidir. Ancak bu sadece özgüven değil, daha fazlasıdır. Empati yoksunluğu, manipülasyon, üstünlük hissi ve eleştiriye tahammülsüzlükle birlikte görülür. Psikolojide narsistik kişilik bozukluğu olarak bilinir ve bu kişiler çevrelerindeki insanlara ciddi zararlar verebilir. Narsist insanların yedi özelliği. bir. Sürekli ilgi ve onay beklerler. Ne yaparlarsa yapsınlar, takdir edilmek zorundadırlar. İlgi azaldığında tahammülsüzleşirler. iki. Eleştiriye tahammül edemezler. Onlara yapıcı bile olsa bir eleştiri yapıldığında ya saldırırlar ya da hemen küsüp uzaklaşırlar. üç. Empati yoksunudurlar. Senin ne hissettiğinle pek ilgilenmezler. Kendi duyguları her şeyin üzerindedir. dört. Kendilerini özel ve üstün görürler. Kuralların onlara işlememesi gerektiğini düşünürler. Her zaman en iyisini hak ettiklerine inanırlar. beş. Manipülasyon ustasıdırlar. Seni suçlu hissettirir, kararlarını sorgulatırlar. Senin yüzünden böyle oldu cümlesi onlar için favori cümle olabilir. altı. İlişkileri kendi çıkarları için kullanırlar. Senin yanında olma sebebi seni sevdiği için değil, o sevgiden bir şey elde edebildiği içindir. yedi. Asla kendilerini suçlu hissetmezler. Hata yaptıklarında bile suçu başkasına atarlar. Özür dilemek yerine savunmaya geçerler. Gerçek hayattan bir örnek verelim. Ayşe, iki yıldır birlikte olduğu partnerinin onu sürekli suçladığını fark etti. Başlarda kendimde bir sorun mu var diye düşündü. Ancak zamanla onun sürekli kendini haklı gösterdiğini, Ayşe'yi küçümsediğini ve Ayşe'nin duygularını hiçe saydığını gördü. Ayşe bir narsistle birlikte olduğunu anladığında hayatını yeniden kurmak zorunda kaldı. Narsist bir insanla nasıl başa çıkılır? Narsist birini değiştirmek neredeyse imkansızdır. Ama onlarla başa çıkmak mümkündür. İşte sizin için birkaç öneri. Sınırlar koyun. Suçluluk duygusuna teslim olmayın. Manipülasyonu fark ettiğinizde geri çekilin. Ve unutmayın, gerekliyse uzaklaşmak en sağlıklı seçenek olabilir. Narsist insanlar hayatımızda fark etmesi zor ama etkisi çok büyük kişilikler olabilir. Kendinizi tanımak ve korumak en önemli adımdır. Unutmayın, sağlıklı bir ilişkide karşılıklı saygı, empati ve sınırlar vardır. Sen hiç narsist bir insanla karşılaştın mı? Ne yaşadın? Nasıl üstesinden geldin? Yorumlarda deneyimlerini paylaşmayı unutma. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.